Acıkmadığın halde, tok olduğun halde bazı şeyler yediğini hatırla sevgili dostum. Üstelik de bu yediklerin çoğu zaman abur cubur. Niye yiyorsun? Streslisin, gerginsin ve hemen yemek istiyorsun. Çok hızlı yemek istiyorsun. Marketten aldığın çikolatayı daha market kasasındayken yemeye başladığını düşün. Veya buzdolabını açıp aslında bir bardak soğuk su alma niyetindeyken dolapta gördüğün bir dilim keki düşünmeden yediğini düşün. Acıkmasan da yemek yiyorsun. Gerginken bir parça yemek yerine 10 parça, 5 parça yediğin çikolataları düşün. Yani kontrolsüz, abartılı ve sana belki de hızlıca kilo aldıran bu tarz yemelerin adı duygusal yemedir. Eğer sende de bir duygusal yeme varsa anla ki kontrolsüz, abartılı, tıkınırcasına yeme. Bu senin bazı gerginliklerin, psikolojik sıkıntıların ve bunlara bağlı da bu yeme davranışının olduğunu gösterir. Burada konu ikiye ayrılıyor sevgili dostum. Bir, neden olan bazı sebepler vardır. Psikolojik sebepler ve duygu durumun, duygu halin vardır. İki, davranışsal olarak duygusal yemeği önlemek gerekir. Çünkü kısa, orta ve uzun vadede sana zarar verecek bir yeme modelidir bu. İşte tam bu konuda bir psikoloğa gitmiş gibi faydalanabileceğin bir video terapi eğitim seti hazırladım. Bu eğitim setinde aşama aşama neler yapman gerektiği, hangi konuya nasıl yaklaşman gerektiği ve hangi aksiyonları alman gerektiğinin anlatıldığı 10 bölümden oluşan bir video terapi seti. Her bir bölüm farklı bir amaç, farklı bir içeriğe sahip olarak seni hem bir farkındalık seviyesine ulaştıracak hem de çözüm yollarında yavaş yavaş adımlar attıracak ve böylelikle duygusal, abartılı ve sağlıksız bir yeme modelinden daha sağlıklı bir yeme modeline dönebileceksin. Bu video terapinin linkini bu videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsin ve oradan edinebilirsin sevgili dostum.